Merhabalar, bugün sizlere P M D G yedi yüz otuz yedi başüstü ekranının çalışmama sorununun çözümünü göstereceğim. Bunun için ilk öncelikle iki yeri kontrol edelim. Ee, buraya çalıştıra yüzde app data yüzde yazıyoruz. Bu roaming klasörüne ulaşmanın kısa bir yolu. Burada Lockheed Martin'e giriyoruz. Burada D L L nokta X M L dosyasını herhangi bir metin editörüyle açıyoruz. Örneğin not defteri. Bunu bir kenara çekelim. Sonra bir de C program dataya geliyoruz. Lockheed Martin'e geliyoruz. Burada da e, D L L nokta X M L dosyası var. Bunu da metin editörüyle açalım herhangi bir. Bunu da yana çekelim. Şimdi gördüğünüz gibi bende şurada bir takım satırlar var. Bunlar eksikse başüstü ekranı çalışmayacaktır. Eğer bu satırlar varsa dosyalarda bir problem vardır. Ee, onarın veya tekrardan kurun. Ee, şimdi bu satırları buraya ekliyoruz. Bende var mesela. Araya bir yere ya da sona ekleyeceğiz. Böyle açıklama kısmından veririm bu satırları. Sıradaki bir yere ekleyebiliriz. Örneğin burası, burasına bir tane olması yeterlidir. Ee, AppData'daki D L L nokta X M L dosyasına da ekleyebilirsiniz. Ee, F S X burayı kullanıyorlar. Prepar üç D'lerde bu program datadaki dosyayı kullanıyorlar. Şimdi bunları kapatalım. Kaydediyoruz. Sonra oyunu açtığınızda, e, çalışacaktır.